Merhaba arkadaşlar. Bugün size bugün size yüz, yüz kitap okuyacak birazdan. Tamam, başlıyoruz artık. Hadi. Rahatça izleyin. Bize like atmayı unutmayın. O, em, o, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. İşte ben. Hani güzel söyledim. K K K V R. Bu ne ya?
G.
G T Tüy. Bu ne ya? Bir mi?
L L.
Lerim çiz R L Li D R Ril Bel Kir V D Yıl Kür Küm B Benik Li Ama Çimler De Koşur Ken Gözüler Zor Güzür Ben Ben Beni. Diğer sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Buraya geçeyim mi anne?
Hayır, okuyalım, şuradayız.
Ha, tamam. Da la dala dan dala at la yer p. Neydi babam burası mı? Baş a şa g I sağlı la na Mam bel ki burada hiçbir şey yazmıyor.
Burada.
Ay buraya yok. Evet. Evet. Ba bel ki par lek bir boy nuzum yok ya de kanat gi bi sal la nan
Anne telefonu ver.
kül kül
Telefonu ver.
lak larım.
Telefonu ver. Telefonu ver. Telefonu ver. <laughs> Telefon.
Ya Uraz ya bir sus.
Telefonu ver.